yüzde yüz diyor. Ay. Ankora'nın karadut suyunu deniyorum. Belki de Ansora'dır, belki de Ancora'dır. Bilemeyeceğim. Ama siz anladınız işte. Görüntüsü bu. Karadut suyu aldım. Aslında bunun birkaç çeşidi daha vardı. Ama çalışan bir kadın bana markette dedi ki bu daha tatlıdır dedi. Bunu alın dedi. Çünkü içeriği temiz arkadaşlar. Ben şu an çalkalamaya başladım ama içeriğine de yine bir bakayım. Aynen, içeriği karadut, meyve oranı yüzde yüz diyor. Ay. <laughs> Çalkalıyorum, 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 çalkalıyorum. Tamam, yeter. Bakalım tadı da güzel mi? Ay şu ses. Oh, buram buram karadut koktu. Bu neyi hatırlattı bana biliyor musunuz? Böyle otobanlarda, yani şehirler arası yollarda, Ayvalık yolu üzerinde özellikle karadut suyu satan yerler vardır. Onları hatırlattı şu an bana. Yani şöyle güzel ama wow bir karadut yoğunluk tadı olarak tadı gelmiyor. Tatlı. Hatta şöyle içeriğine bakmasam şeker var derim. Öyle bir tatlılığı var. Ee, ama böyle meyvenin yoğunluğunu biraz daha almak isterdim. Biraz fazla sulu geldi o anlamda bana. Zaten içerisinde çünkü karadut suyu var diyordu değil mi? Yok, karadut meyve oranı yüzde yüz diyor. Bilemedim, bir tık daha biz yani bir tık daha şey isterdim ya. Yoğun bir tat isterdim. Yok. Beş buçuk. Ama tatlı.